Merhaba arkadaşlar. Aylar sonra yeni filmlerle karşınızdayım. <clears throat> Şöyle ki yeni filmler geldi. Şöyle göstereyim. Yılmaz Güney filmlerinden başlıyoruz. Duvarın etrafında şöyle, duvarın etrafında belgeseli Yılmaz Güney'in Duvar filmini çekerken belgeselini de yapmışlar. Ben YouTube'da izlemiştim. Gerçekten çok iyi. Elime geçtiği için de mutluyum. Ayrıca Duvar filminde mevcut bende. Görüyorsunuz Dağların Oğlu jelatinin de hiç açılmamış. Yılmaz Güney Nebahat Çehre. Bu da Yılmaz Güney Kanımın Son Damlasına Kadar. Şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle. Bu filmin adı Silahların Kanunu. Bu da güzel bir film. YouTube'da izlemiştim. Deniz abi de mevcut galiba şöyle. Arkası önü aynı. Fikret Arkan'la beraber oynuyor. Bu da jelatinindeydi. Hiç açılmamıştı. Kargacı Halil. İlk defa izleyeceğim bunu. Görmediğim bir filmiydi. YouTube'da da yok galiba sanırım bu film. Bilmiyorum ama yok galiba. Ve Yılmaz Güney'in aldığı son film. Kahreden Kurşun. <clears throat> Sevda Ferda ile beraber oynuyor. Şöyle. Evet, Yılmaz Güney filmleri bitti. Şöyle. Asiye Nasıl Kurtulur? Türkan Şoray. Bu film yanlışlıkla geldi herhalde. Bunu sipariş etmedim ama bu da iyi. Bu da iyi bir film.
Zeki Alasya Başkan filmi. Ayrıca Aykut Oray'ın da son filmi demeyeyim de sondan bir önceki filmi diyebilirim. Ölmeden önceki son filmi de diyebilirim yani. Görüyorsunuz. Aslında bunu da sipariş etmemiştim ama bazı filmler olmayınca bunu da koymuşlar. Neyse, hiç açılmamış bu da gördüğünüz üzere. Evet. Örümcek Adam 2. Görüyorsunuz Şeytan Pabucu, bu da hiç açılmamış. Fatih Ürek oynuyor. Bunu izlemiştim internetten. Güzel, güzel film aslında. Yani kendi çapında iyi film sayılır. Işıklar Sönmesin. Berhan Şimşek, Tuncel Kurtiz, işte Tarık Tarcan gibi oyuncular. Arzu Film yönetiminde, yapımında. Bunu YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Güzel bir film gerçekten. Ama kısa sürüyor. Kısa bir film. Tarık Akan'ın Kanal filmi. Ayrıca bunda da Tuncel Kurtiz var. Var diye anımsıyorum. Anımsamıyorum. Var. YouTube'da var bu, izleyebilirsiniz. Ve Neşet Ertaş Garip Belgeseli. Bu da çok enteresan. Yani sayfada gördüm ve aldım. Şöyle, sayfada gördüm ve aldım. Enteresan geldi bana. YouTube'da var, izleyebilirsiniz. Kalan Müzik YouTube sayfasında var. İzleyebilirsiniz bunu da. Bunun DVD'si de var sanırım. Ve arkadaşlar Ölümcül Komedi. Böyle bir film daha ilk defa izleyeceğim. Bilmiyorum nasıl bir şey. İzleyince göreceğiz. <clears throat> Ve arkadaşlar DVD'lere geçtik. Bağdat Hırsızı çizgi film karton ceketli, böyle olması güzel bir şey. Karton ceketli olması. Görüyorsunuz böyle açılmıştı. Karton ceketli olması güzel. Özel seçenekler, filmin fragmanı, fotoğraf galerisi, görsel efektlermiş. Arkayı da şöyle göstereyim. Gerçekten böyle. Evet. Güzel film. Enes arkadaşımdan ne bekliyoruz böyle film. Evet arkadaşlar, Cüneyt Arkın Yanaşma karton ceketli bu da. Bu da güzel bir film. Meral Zeren'le beraber çekilmiş. Hayati Hamzaoğlu ve birçok Yeşilçam oyuncusu da bu filmde mevcut. Yapımcısı Memduh Ün. DVD'ye de Fanatik Film basmış. Ve arkadaşlar Kadir İnanır, sinema bir mucizedir. Ayrıca buradan ona Tarık Akan'a da çok geçmiş olsun. Geçenlerde rahatsızlandı, inşallah en yakın zamanda iyileşir. Gerçi taburcu olduğunu arkasına da göstereyim. Pek şey yok. Türkçe 5+1 varmış. Altyazı İngilizce bile varmış. Süre 1 saat 102 dakika. 102 dakika yani. Süresi o biçimde. <clears throat> Şöyle gösteriyoruz. Arkadaşlar Kuşçu Cüneyt Arkın yine. Perihan Savaş'la beraber. Arkasını da şöyle göstereyim. İçi de aynı sonuçta. İçi de böyle. CD tasarımı hepsini yine gösteremem. Ve arkadaşlar Akrep Yuvası, görüyorsunuz Banu Alkan, Cüneyt Arkın. Ayrıca Eşref Kolçak da var. Bu filmde abi kardeş oynuyor. Hayati Hamzaoğlu. Ayrıca Memduh Ün de şey Şeyi oynuyor burada. Bir babayı oynuyor. Mafya babası. Hayati Hamzaoğlu var. İşte birçok dediğim gibi yine Yeşilçam oyuncusu var. Rahmetli Eşref Kolçak dediğim gibi Cüneyt Arkın'ın abisini oynuyor. Birçok da Yeşilçam oyuncusu var yine. Merhaba arkadaşlar. Bu da Derviş Bey. Erol Taş, Erol Taş, Aliye Rona, Ahu Tuğba. Ahu Tuğba'nın da ilk filmi sanırım. Ahu Tuğba'nın ilk filmi galiba. Arkasını da böyle göstereyim. Yine fanatik film. Şerif Gören çekmiş filmi. Aradığım bir filmdi. Hoş bir film, güzel bir film. Düşman Aile. Ve arkadaşlar bu da Gergedan Mevsimi. Ödül almış bir film. Ha, bu filmi şey zannetmeyin. Şeyin filmi zannetmeyin. Görüyorsunuz. Ve arkadaşlar son filme geldik. Korkusuz Cengaver. Bu filmde de Salih Kırmızı var. Cüneyt Arkın zaten başrol. Yine bu filmde de birçok Yeşilçam oyuncusu var. Yapımcısı Memduh Ündür bu filmin. Yine böyle işte. Fanatik filmde. Arkasını da göstereyim şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere filmlerim bunlardı. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, abone olmanızı diliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Aralarında beğendiğiniz film varsa yorumlarda ya da az beğendiğiniz filmler varsa yorumlarda buluşuruz arkadaşlar. Hoşçakalın.